当前要继续集中力量抓好湖北省，尤其是武汉市疫情防控。
And it is sobering. Tonight, more than 10,000 people have been killed by the coronavirus here in the U.S. And experts say we should
The Naval Ship Company was brought here to treat non-coronavirus patients.
say the death toll there has soaled by 209 to 704.
هستم. تشخیص قطعی جدید ابتلا به کووید 19 از ظهر روز گذشته تا امروز ظهر 106.
Ne kadar yalnız ve üzgünüz. Bu suçsuz hapishanede. Belki de suçluyuz ama bilmiyoruz. Bugünlerde ne kadar çaresiz olduk ama söylemiyoruz. Hala hayretler içerisinde ve şaşkınız. Söylemiyoruz. Çünkü gururumuz var. Hatta söylemesi bile zor ve ağır bizim için. Düşündüğümüzden daha küçüğüz, daha yalnızız. Kimse inanmazdı buna ama oluverdi birdenbire. Bu şekilde birbirimizden uzak, daha uzak, çok uzak olduk. Nefretimizden dolayı kalplerimizin arzularını o kadar unuttuk ki, bugün ise yüzlerimize dokunma arzusundayız. Yaşadığımız bu günler kimin suçunun cezasıydı? Bilmiyoruz. Bu, Allah'ın var olduğunu unutan insanlara takdiri midir? Bilmiyoruz.
Belki bu, tabiatın biz isyankar insanlara gazabıydı. Belki de alçak bir insanın mali kudretinin ihtişamını sürdürmek, iyi otlamak, yutmak için yaptığı bir hilesi. Her ne kadar birkaç günlük dahi olsa, bilmiyoruz. Anlamadık nereye gittiğimizi. Arka arkaya kopan şiddetli tufanlarda, kaptansız, anlamadık nereye gittiğimizi. Belki de artık çok geç dönmemiz için, bir yol aramak için, bir kuyu kazmak için, aşk ve dergahı görmek için, lezzet veren sabır için, gözlerimizi yola dikmek için.
سوخته از درد جدایی دل به امید وصال، مرهم داغ دل امیدوار من کجاست؟
Bu dünyayı ve insanları anlamak için başka bir şey, hatta az bile olsa bilmiyorum, anlamıyorum. Ama ben şunu iyi anladım ki, bu dünyanın bir değeri yok sensiz. Hatta saman tanesi kadar. Sensiz bu dünyadan o kadar çok korkuyorum ki, annesini kaybeden ve bulmak için bütün sokakları ağlayarak ve titreyerek arayan ama annesini göremeyen bir çocuk gibi. Bizler bugünlerde tıpkı o çocuk gibiyiz. Arıyoruz ama göremiyoruz. Dünyayı alt üst ettik ama huzuru bulamadık. Yalnızca bir şeyi biliyorum, sadece bir şeyi.
Ve o da şu ki, seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni ben bütün varlığımla seviyorum. Seni seviyorum.
یوسف گم گشته باز آید به کنعان، غم مخور، کلبه احزان شود روزی گلستان، غم مخور.
Seni seviyorum. Neden mi? Çünkü senden başka kendim için, perişan insanlar için, şehrin sessiz ve kör evleri için, karanlıktan kurtulmak için, hak için, aşk için, güneşin bekası için, arzularım için, arzularımız için çare göremiyorum. Gel, gel bugünlerde, bu yıllarda tam vakti. Bizler karanlığın derinliklerinden yalnızca seni, belirsiz yarınların korkusundan yalnızca seni feryatla çağırıyoruz. Feryat! Gel de tut elimi, ey imkan sahibi, ey izzet sahibi. Sensiz akibetimin manası anlamsız. Gel de renksiz dünyama renk ver ve ruhuma. Gel de kapımı çal. Gel de bu gecelerin bağrını yar. Gel de rüyalarımı tabir et, rüyalar gibi. Gel de tut elimi, ey kalbimin sahibi, sensin. Yalnızca sensin derdimin dermanı. Kalbimin ve canımın derinliklerinde sabırsızca arzuladığım sensin. Ey cihanın canı! Geri dön. Geri dön. Geri dön.